Bu anlar da olmalı. Yani nasıl videoya nasıl başlamalıyız?
Tamam. Buyurun.
Yani belgesele nasıl başlamalıyız adlı.
Kamera arkası falan.
Mesela benim fikrim, mesela ben şu şekilde şöyle geleyim. Ecem direkt çıksın mesela. Yani bir anda
Yani ben böyle duruyor olacağım şu şekilde. Sen böyle geliyor mu olacaksın?
ben şöyle geliyor olacağım ve sonra şöyle yapacağız. Sonra şöyle şöyle yapacağız.
Şok olacak.
Aynen. Tamam mı?
Tamam. Tamam. Ben böyle gelmeyeceğim ama.
Ama hiç kimsenin haberi olmayacak bundan.
Ben de dışarıdan geleyim ya.
Sen dışarıdan mı geleceksin?
Ben de dışarı. İkimiz böyle yan yana, yandan gelelim.
Ben şunu şöyle yapıyorum o zaman. O zaman merhabalar diyoruz.
Merhabalar. O zaman merhabalar.
Sıhhattesinizdir inşallah.
Biz masa yapmaya karar verdik.
Masa yapmaya karar verdik. Neden?
Bu zamana kadar ne oldu? Kaydetmediğimiz neler oldu Tuğrul Bey? Sizden uzun gözüküyorum.
Evet. Şöyle. Nazım Hikmet kampında Gündüz Vassaf ile birlikte TOG Vakfı'nın düzenlediği bir etkinlikti bu. Ben orada bu şiirle tanıştım. Bir akşam ateşinde, kamp ateşinde bu şiiri birlikte söyledik oradaki diğer arkadaşlarla.
Hangi şiirle?
Ve işte o şiirimizin adı da Masada Masaymış Ha.
Şiiri söylemedin şu an. He.
Edip Cansever'den. Sonra Ecem'le bu şeyleri konuştuktan sonra karar verdik. Dedik ki çok anlamlı, çok güzel. Bizim için bir felsefe barındırıyor. Bunu masaya dönüştürelim dedik.
Evet, dedik ki masa yapalım.
Masa yapmaya başladık.
Masa yapmaya başladık. Bugün neler oldu? Tuğrul'un evinde suntalar varmış. Çünkü ranzaları varmış önceden. Şimdi kullanmıyorlarmış. O yüzden ranzaları sökmeye karar vermiş Tuğrul.
Evet.
Şimdi suntaları çok ağır ve büyük sunta. Suntaları gösterelim mi?
Suntaları gösterelim abi. Ama biz mi götürelim kamerayı?
Ben suntayla girmek istiyorum kadraja.
Suntayla gel. Kestik ortadan ikiye çünkü çok ağır ve büyüktü. Benden daha büyük şimdi geliyor zaten. O tabii nasıl onu şey yapacağız, referanslayacağız onu da emin değilim. Şimdi Ecem geliyor, onu da hemen bir...
Hemen gelemiyor hocam. Bayağı ya bak bu çok ince gözüküyor olabilir. Ama bu bayağı ağır bir malzeme. Yani güzel.
Ecem'den küçük.
Ben de 1.55'im işte şöyle. Bu yarısı. İki tane getirdik bundan.
Şu anda nerede olduğumuzu söyleyip bir sponsorluk vesaire de şey yap...
Boğaziçi Üniversitesi bize sponsor olacak. Jelibon aldık.
Jelibon yiyoruz.
Bu araba, bunu buraya taşımanın ne kadar zor olduğundan biraz bahsedelim mi?
Aşırı zordu. Araba kiralamamız gerekti.
Keşke çekseydik o arabayı ya. TikTok'tan araba kiraladık. Çünkü çok Yani nasıl taşıyacağımızı bilmiyorduk.
Çekmemişiz.
Aradım.
Çekmemişiz.
Araba böyle hafif hasarlı gibiydi biz bindiğimizde.
Evet, hafif hasarlıydı.
Böyle tatlı bir çerez bir hasar ama bir şey olmaz dedik.
Gideriz bununla dedik.
<laughs> Sonra yan ayna düştü sonra.
Ben virajda yan aynayı tutuyorum düşmesin diye.
<laughs> Tutarak araba kullanıyor.
Araba kullanıyorum bir yandan. Allah'tan manuel değildi yani. Bir de düşmedi de ya. O da enteresan. Tutkalla yapıştırmışlar. Yani öyle bir şey var.
Ya U ile yapıştırmış. Tutkal bile değildi o. Hani bali bile kullanmamışlar yani.
Uhu muydu?
Hani pirinçle yapıştırmışlar <laughs> aynayı.
Evet. Bir de şey saç lastiği de vardı. Hani vallahi bak beyaz saç lastiği vardı.
Şaka yapıyorsun. Görmedim onu.
Böyle toka gibi. O da vardı.
Ön tampon düşmüştü bir de. Ön tampon...
Alttan böyle bir şeyler sürtüyordu falan. Çok kötüydü. O arabayı bıraktık, sonra benim başıma daha kötü şeyler geldi. Ecem bekledi. Ben araba bulmaya çalıştım. Perpa'da bir tane araba varmış ama arabanın...
Sorun Perpa'ya gitmek bir kere.
Evet, oraya gittim, bir 7 dakika falan sürdü. Arabanın nerede olduğuna dair de bir bilgi var. O da sadece Perpa yazıyor.
Araba Perpa'da.
Perpa'nın...
<laughs> Araba Beylikdüzü'nde demek gibi bir şey bu hani.
Evet ya, haritadan... Aynen, haritadan bakıyorsun.
<laughs>
Bir de Perpa çok enteresan bir bina.
Bilmeyenler Perpa şuradan hani böyle oraya bir bilgilendirme videosu koyuyormuşuz.
Ve yapmadılar.
Yapacağım ben bunu. Ben iyiyim YouTube'da. Oraya bakın Perpa nasıl iğrenç bir yer. Şuradan ya aşağı.
Ondan sonra ne oldu? Ondan sonra ben o arabayı bulamadım abi. Ve bildirdim onu da. Sonra o araba kayboldu bir anda haritada. Belki de hiç yoktu.
<laughs> Philadelphia uçağı gibi yok oldu.
Yani. Ama o şey doğruymuş yani. Perpa'da yani 3. kata çıkıp 1'e inip 9'a çıkmak gibi bir şey varmış galiba, öyle bir şeyler yani.
Ben işte videoda işte o videoyu izledikleri zaman <laughs>
<laughs> O videoyu da hemen buldum işte bir şekilde bir araba. Öyle geldim. Aldım Ecem'i. Birlikte döndük.
serseri bir şekilde geldi böyle kırmızı bir arabayla.
Aynen böyle el frenini çekip patinaj ile.
İyiydi. <laughs> Drift atarak geliyor.
Tokyo Drift çok iyi.
<laughs> Döne döne geliyor.
O şarkıyı da şurada dinleyebilirsiniz falan.
<laughs>
Ya da buraya ekleriz. Na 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 Tokyo falan diye böyle.
Dim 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 dim
O değil ya. O mu?
dim.
O evet. Neyse bunu ekleyelim.
<laughs> Bunları hep koyalım ama.
Bunları ekleyelim.
<laughs> Bu arkada çalsın şu an. Mesela şu anda çalmaya başlayacak ve biz dans edeceğiz.
Dansla olmaz o iş.
Ama ben şarkıya Tokyo Drift müzik açacağım.
Tokyo Drift'le dans etmem. Hayır.
Peki bir şey söyleyeceğim. Tokyo Drift'te arabaların dönüyor arabalar, doğru mudur?
Dönmüyorlar ya. Fizik kuralları biliyorsun. Sen daha iyi biliyorsun.
Nasıl dönmüyorlar? Dönüyorlar abi. Fış fış dönüyor.
Dönmüyor ya. Gitmemeye çalışıyor ya. O korunum kanunu muydu? Hani hareketsizlik kanunu, evet o.
Ya yukarıdan baktığı zaman dönmüyor mu araba?
Hani hareket etmemeye çalışıyor gibi.
Mevlana şoför olsa drift atar mıydı?
Mevlana değil ama onun bir Sultan Veled diye bir oğlu var.
Bu çağımızda olsa.
O yapardı sanki.
O
Veledi var onun bir tane.
şey mi? Agresif bir karakter mi?
Yok, o şey yapmış her şeyi. Böyle bütün her şeyi o kurumsallaştırmış.
He.
O yapardı herhalde yani. O bir hani kendi yapmasa bile bir grup kurardı. Hani siz şurada bir patinaj atın. Abdülhamit Han'dan da bahsedelim yani. O marangozluk işlerini falan Enteresan yani çünkü. Böyle güzel şeyler yapmış.
Niye ki?
Ya düşün.
Ha, ülke yönetseymiş arada.
Ülkeyi yönetiyor.
Hiç bilmiyorum bu arada. Ben tarih bilgimin hiç olmadığı belli değil mi?
Sıkıntı orada. Sıkıntı orada. Ülkeyi yönetiyor ama bir an tabii nasıl yönettiğine dair o tartışmaları bırakıyoruz.
Onlar şey yapar.
Ama Hazreti İsa'nın marangoz olmasını konuşmalıyız bence. Buna dair resimler falan da bulup böyle konuşabiliriz.
Yani mübarek bir meslek midir?
Rönesans sanatında falan varsa vesaire. Bunlara bakalım.
Yapalım onu. Hatta bu masaya Hazreti İsa'nın marangoz olmasıyla alakalı bir fotoğraf iliştirebiliriz.
Onu bilmiyorum ya.
Tamam, yapmayız bunu.
Bir yere haç yapabilir.
Müthiş bir ikiliyiz yani.
Bir Kristogram diye bir şey var.
Bilmiyorum.
Bizans'ta işte nasıl sultanların tuğraları var.
Hı hı.
İşte Bizans imparatorlarının da böyle kendilerine has böyle tuğra gibi bir şeyleri var.
Biz de kendi tuğramızı yapalım, onu basalım.
Olabilir ya. Çok iyi olur.
Çok iyi olur.
Olur aynen.
Logo gibi. Logoyu buldum şu an. Logoyu icat ettim.
Şu an logo icat olundu.
Logoyu sıfırdan icat ettim şu an.
Ya kafamızdaki masada var şu an o.
Kendi tuğramızı yapalım.
Hani sadece blurlu.
Evet. Nasıl bir şey olacağı belli değil. Tasarım.
Ne kadar boyutu falan onları bilmiyoruz. Ya masaya farklı yaklaşımlar getirebilir miyiz diye düşündüm. Mesela hani ters olması.
Ters Aynen düşünmemiz.
Bence <laughs> bunu koyacak mıyız acaba?
<laughs> Bilmiyorum. Kimsenin umurunda değil ki bu video. Kimsenin video umurunda olmayacak.
Olabilir yani bence de. 10 dakika olmuş. Bunu izleyen varsa helal olsun, buradan tebrik ediyorum yani.
Ben keserim ya. Helal lan size.
Hayatındaki 11 dakikayı bu videoya harcadın ve inşallah bir şeyler <laughs>
<laughs> Enayi ya. <laughs>
Bu kadar yani, daha sonra geldik.
Geldik, sunta gördük burada.
Burada bir sürü sunta varmış, evet, onları kullanabilirmişiz ama bu da iyi yani.
Evet, bize işte şunu verdiler. Şunu ben göstereceğim. Verdiler bize. Bu böyle bir köşe bir şey. Böyle L. Bundan böyle dört kenara ayak yapacağız.
Bizim için çok kolay olacak tabii yani artık.
Evet, bunun böyle hazır olması mükemmel. Çünkü biz kendimiz yapacaktık.
Sadece şu kısımları keserek o ürünün malzemesini görmek istiyoruz.
Aynen. Şuraları boşaltacağız. Şuraları çıkaracağız şu kalanını.
Gel videonun konusu olsun. Buradan Evrim Ağacı'na da bir gönderme.
Evet.
Ve hiçbir zaman yapmadılar o videoyu.
<laughs> Evet. Bunları yapalım mı bir daha?
Onunla mı bitirelim diyorsun?
Tokyo Drift müziği çalsın, onunla oynuyor olalım.
Tamam.
I wonder if you know that it be Tokyo. If you seen it, then you mean it, then you know you have to go.